Evet arkadaşlar, bugün Miray Hanım için iki kutuluk bir siparişim var. Buradan on, buradan da iki topum olacak. Hemen çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir ve iki. Nasıl açalım? <laughs> İki kıska- kıskaç toka çıktı. Şu tokalarımı koyuyorum. Fırça temizleme pedi çıktı. Bir tane bundan ekledim. Kolye çıktı. Bunu ekliyorum. Çok güzel bir kolye. Çelik. Kartlık çıktı. Şu simli kartlıklarımdan koyuyorum. Çok hoş. Takı tabağı çıktı. Bunu getirdim. Çok güzel bir takı tabağı. Kozmetik açalım bir tane. Beaulis far, far ve Flormar maskara çıktı. Bu iki ürünüm. Flormar, bunu ekliyorum. Beaulis'inki de rengi böyle bu şekilde. Günlük ton. Dudak kalemi çıktı. Şu iki yüz üç numaramdan getirdim. Masaj tarağı çıktı. Bir tane bunu getirdim. Buraya ekliyorum. Kar küresi çıktı. Şöyle açıp bakalım. Hmm. Bu tatlı kürem çıktı. Ekliyorum buraya. Yine kozmetik açacağım. Revolution Ananas far paleti çıktı. Hemen getirdim. Çok güzel bir palet. E, ikili fırça seti çıktı. Bundan getirdim. Son topum. Vücut losyonu çıktı. Şunu da biraz şöyle koyacağım. Şöyle bal içeren bir vücut losyonunu getirdim. Onu da buraya ekledim. Şimdi hediyelerimizi koyalım. Şöyle bir gloss ekliyorum. Her zamanki gibi göstereyim. Ee, şöyle bir atlı karıncamı ekliyorum. Rengi çok uyumlu zaten. Onu da eklemesem olmaz. Şimdi şekerimi ekleyeceğim. Şekerimi de getirdim. İyi günler kullanılsın. Alışverişin için çok teşekkür ediyorum. Umarım kullanacağın ürünler çıkmıştır. Siz de sipariş vermek isterseniz e, Shopier veya, veya Gardrop'tan oluşturabilirsiniz. Çok sağ olun.